İlk bölümde kavga mı çıktı? <laughs>
Böyle bakıyor. Böyle bir özellik yüklemiş.
Ay bir şey. Böyle filmler sevmenin nedeni acaba önceden dışlanmış olman olabilir mi?
İtalyan sanat filmi zannetti. Zor ikna ettim.
Ay yalan. Alp e, film, dizi e, bu konuda çok e, kültürlü olduğu için seviyor böyle şeyler yapmayı.
İşte dediğim gibi film, dizi, çizgi roman, geyiklik üzerine. Ha, muhabbetler, şeyler, goy goylar hep bunun üzerine olacak ama bilgi verici de bir sürü şey olacak değişik formatlarda.
Evet.
Bu tamam.
Evet ama benim bilgim sıfır.
Onun bilgisi sıfır. Burcu Alp, onun bilgisi sıfır.
<laughs> Yani ben daha çok savaş filmleri izliyorum ama Alp bilim kurgu ağırlıklı izlediği için.
Ya, o, onu da hani şey olduğu için hani dünyada neler olmuş bazen merak ediyor. O yüzden bakıyor savaş filmleri.
Evet.
Oradan bilgi.
Yoksa hiçbir umurumda değil dünya.
Geçen dedi ki Tom Cruise samuraymış falan.
<laughs>
Çok şaşırdık.
Evet.
Neyse.
Öyle mi? <laughs>
Yok mu Son Samuray diye film?
Bilmiyorum.
Neyse. Şimdiki formatımız şu. Bugün kült bir film inceleyeceğiz. Burcu'nun hiçbir haberi yok bundan.
Çok korkuyorum.
Hiçbir şey bilmiyor.
Daha filmin adını bilmiyorum.
Film, ne filmi inceleyeceğimizden dahi haberi yok. Böyle değişik bir format yaptım. Ee, formatın ismi de şu. Neydi? Unuttum ben. <laughs> Neydi formatın?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrim yok. Neyse. İnceleyeceğimiz film bin dokuz yüz seksen dört yılının en kült, hala günümüzde kültlüğü devam eden komedi filmlerinden Polis Akademisi.
Bunu inadıma yapıyor.
Hayır, alakası yok.
Geçen izledi. Ben izlemedim.
Alakası yok.
İzlemeyeceğimi de söyledim.
Hiçbir şey yok.
İtici duruyor dedim.
Ve dedi ki senin kobay olarak kullanacağım, izle dedi. Maymun falan dedi bana. Maymuna benzer <laughs> bir halim var mı? Alta yazın. Eğer benziyorsam Alp maymuna benziyorsun yazın.
Senin şu an hiçbir şeyden haberi yok.
Yazacaklar.
Keşke bahsetmeseydin.
Tamam.
<laughs>
Ben İbrahim Büyükak mizahını seviyorum. Kendimle dalga geçerek prim yapıyorum.
Tamam.
Başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Sence Polis Akademisi ne türde bir film? Söylesene. Mesela ne? Yani Yunan savaş filmi mi mesela? <laughs> Polis Akademisi. Bunu, bunu söyle mesela.
Direkt şunu söylemek istiyorum. Aklıma komedi filmi geliyor.
Biraz e, yani daha sessiz konuş, hiç kimse duymasın ama bizi.
Komedi filmi olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Ee, içerisinde absürt sahnelerin olduğunu düşünüyorum.
Absürt komedi yani Leyla ile Mecnun gibi mesela.
Hayır. Yani demek istediğim mesela bel altı şeylerin olduğunu düşünüyorum.
Ha, Amerikan pastası gibi.
Evet. Ya o kadar abartı değildir ama hiçbir e, Amerikan pastası gibi e, yani öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama en azından hani polislikle ilgili.
Amerikan Pie gibi. Mesela penis yok. Bak artı on sekiz kelime koyacaksın. Seyirci seviyor bunları. İşte penis de mesela.
Hayır bak ben Türk halkına yapılan bu ön yargıyı sevmiyorum.
Seviyor. Abi seviyor. Ben küfürle güldürmüyorum şu an.
Sevmiyorum.
Ama arada bel altı koyacaksın. Samimi geliyor çünkü. Yalan mı söyleyeyim? Geliyor ya.
Tamam penis yok arkadaş. <laughs>
Çok bağırma da.
Bence yok.
<laughs> Evet yok, o yok.
Bence yok. Ama e, polislikle ilgili olduğu için hani absürt sahnelerinin olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Hani atıyorum biri birine bir şey yapmıştır. Çok açıklayıcı değil miydi?
Ne yapmıştır mesela? Evet.
Biri birine bir şey yapmış.
Ne yapmıştır mesela? Düşüncen ne?
Yani mesela atıyorum bir hırsızlık olmuştur.
Evet.
Bildiğimiz gibi bir Amerikan şakalarının olduğunu düşünüyorum.
Ne?
Böyle böyle bir filmin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Dram olduğunu hiç düşünmüyorum.
Bir dram yok zaten.
Niye düşünmüyorum? Çünkü tamamen bir e, Amerikan algısının olduğunu düşünüyorum.
Bak bu çok doğru. Tamam mı? Çok güzel bir yere bağladın. Amerikan algılarını yıkmak için yapılmış bir film. Konu ne biliyor musun Burcu'cum? seksen dörtte yani yapıldığı yılda e, o dönemin kadın belediye başkanı, biliyorsun Amerika eyaletlerden oluştuğu için her eyaletin farklı bir başkanı var.
Hı hı.
Her eyaletin farklı bir özelliği var. Yönetimi farklı.
Hı hı.
Ha. Diyor ki artık polislik
Hı hı. Kameraya bakıyorum.
artık, artık polislik belli bir şeye bağlı olmayacak diyor.
Hı.
Irk, cinsiyet, renk,
Bu seksenlerde seksenleri mi baz alıyor? seksenlerde mi çekilmiş bu film?
do- o dönemi baz alıyor tabii ki.
Ha, dönemi baz
Ama seksen dörtte de çekilmiş. Yani hani şu an bir film çeksek bu dönem baz alırız ya, öyle yani.
alıyor. Anladım.
Ha, yani yapıldığı gibi. Neyse.
Yani filmin yılı kaç?
seksen dört.
Tamam.
Irk, cinsiyet, boy, kilo, renk bunlar bir kıstas değil diyor.
Bana olmaz.
Herkes polis olabilir diyor.
Okey.
Bunun üzerine farklı farklı adaylar, kısası, şişmanı, siyahisi, ne bileyim korkağı, delisi, psikopatı.
Türkler de yaptı bunu biliyorsun değil mi?
Ya bunun bir sürü versiyonu oldu.
Evet.
Türkiye'de on beş tane çektiler, hiçbiri tutmadı. Aslında dönemine çok iyi bir parmak basan bir film. Çünkü mesela düşman yarattıkları, hani onları istemeyen Harris, komutan Harris beyaz şey karşıtı. Siyahi, ne bileyim homo eşcinselliğe de karşı mesela.
Hı.
Hani sen de mi karşısın?
Yo.
Ha, siyahi, eşcinselliğe karşı,
Şey, evet. <laughs> Hiç sevmem.
ne bileyim
L G B T'ler alta yazıyor. <laughs>
alta L G B T'ler gitsin. <laughs> İnanılmaz bir mesajı var. Sadece eğlenceli, çıtır çerez bir film değil aslında. Hani bu işte öyle izlemezsen hiçbir şey anlayamazsın.
İşte herkes öyle izliyor ama. Bak ben izlemeden nasıl bir film olduğunu söyledim.
İnanılmazsın gerçekten.
Çok zeki bir kız.
Hani <laughs> Hayır, önce gerçekten sanat, İtalyan sanat filmi zannetti.
<laughs>
Zor ikna ettim.
Ay yalan. Yalandan kim ölmüş?
Ka- karakterlere girersek mesela baş karakter Carey Mahoney. Her filmde görebileceğin <laughs>
Muhtemelen o ismi asla söyleyemeyeceğim.
Johnny Depp'in falan filmlerinde serseri hani iyi bir adam değil gibi bakıyorsun.
Evet.
Ama kötü bir adam hiç değil.
Sen şu an çimenleri kopartıyorsun ya.
Yasak mı?
Yasak değildi. Şu an cani oluyorsun. Kesin alta yazacaklar çimenleri kopartmasaydın iyiydi diye.
Bence altına yazacaklar biliyor musun? Kız, <laughs> kız güzel de yanındaki şey ne falan. <laughs>
Yok be, ben güzel değilim. Güzel diyenler beğeniyor. <laughs> Evet.
Neyse devam ediyorum. Mesela öyle bir karakter oluşturmuşlar baş karakter. Çapkın.
Hı hı.
Hani ama özünde çok iyi. Ama şey numa, nu, numara numaracı hani şeyde katakulli falan çeviren, sahtekar olmayan ama bunları iyi şeyler için yapan aynı anda çapkın.
Bayılırım. Hı hı.
Baş karakterimiz iyi niyetli. Beyaz mesela. Baş karakterimiz beyaz.
Ama o ırkçılık yapmıyor mu?
Ama mesela hayır.
Hı.
Aksine en yakın arkadaşı siyahi. En yakın arkadaşı da memur, Allah belanı vermesin ya.
Hı. Evet arkadaşlar, mesela ben de beyazım. Benim en yakın
Memur Jones mesela en yakın arkadaşı.
Evet.
Siyahi. Yan karakter siyahi.
Hı.
Memur Jones. Jones ismi.
Hı hı.
En ünlülerinde Mahoney'den sonraki en ünlü polis akademisi karakteridir.
Hı hı.
Mesela atıyorum telsizi alır, silah sesi yapar. İnsanlar kurşun atıyor zannedip yere yiyor falan.
He.
Mesela bir tane de şişman bir karakter var. Hayatı boyunca ezilmiş, ee, dışlanmış. Hightower'ın ki o iri olan renk ayrımına girmek istemiyor.
Hı.
Mahoney'nin mesela zorunda kalıyor. Tut, tut, Ma- Mahoney'nin tutuklanacak mesela girmesi.
Mahonu.
O da oradan giriyor. Sakar olan bir karakterin, dedim ya serseri o.
Neden tutuklanacak gibi?
En son o yüzden giriyor.
He.
Diyor ki yani sen adam ol diyor.
Hı hı, tamam.
Onun bir e, babasının bir arkadaşı var, yüzbaşı Reed.
Hı hı.
Adam ol. Disiplin seni adam eder diyor. Nitekim ediyor da.
Hı.
Neyse. Her karakterin böyle ayrı bir hikayesi var ama bu karakter, bu karakterler akademide birleşiyor. İçli, içselleşiyor. Bir arkadaş ortamı oluşturuyorlar. Ben böyle filmleri çok seviyorum. Hani bu yani buna okul diyebilirsin, akademi olabilir, ne bileyim başka yerlerde böyle ayrı, mesela Behzat Ç'de de büroda mesela hani fark etmiyor.
Şimdi burada bir şeye değinmek istiyorum. Böyle filmler sevmenin nedeni acaba önceden dışlanmış olman olabilir mi?
Kafamı tuvalete sokarlardı ben lisedeyken.
Ama ne, yalan mı?
Ee, olabilir.
Benim de oldu.
Ol, ol.
İlkokuldayken dışlanırdım. Çünkü yaşıtlarımdan büyük gözükürdüm.
Ya ben de vücudumdan dolayı maruz kaldım.
Aynı şey. Ben de vücudumdan dolayı, sen de vücudundan dolayı. Ben büyük gösteriyordum, sen küçük gösteriyordun yani.
Ya ne yapalım? Ajitasyonla abone mi almaya çalışıyoruz şu an?
Ya hayır, çok sinir.
Amacın ne? <laughs> Şu anki amacın ne ya?
Çok sinirlendim. İlkokuldaki arkadaşlarıma sesleniyorum.
<laughs> Allah belanızı versin.
Allah belanızı versin demiyorum ama hepimizin bir gün gideceği yer aynı.
Allah.
Bence ne olacak biliyor musun? Konunun dışına çıkıyoruz. Hadi devam et.
Ama ya konuyu sen açtın. Ajitasyonla abone kazandırmaya çalışıyorsun bize yani.
Belki biraz.
Anlatayım mı burada? Ameliyat oldum. dört yılımı yedi hastalığım mı diyeyim yani.
Tamam.
Neyse devam ediyorum. Bu tür filmleri ben çok seviyorum. Arkadaş ortamını, o şeyli, insanların birleşimini falan. Çok e, hani şey değil, arkadaş ortamı benim oradaki insanların e, gelişimi, karakter gelişimi çok hoşuma gidiyor.
Anladım.
Bence hak ettiği değeri seyirci tarafından alsa da eleştirmen tarafından alamamış bir filmdir bence. Polis Akademisi. Ben buna katılıyorum. Aşık mı oldun?
Ben de.
Aşık mı oldun ben?
<laughs> Aşkım evet.
<laughs> Bilgili bilgili konuşunca.
Çok bilgili konuşuyorsun.
Heh, dinliyorum.
Ben fikrimi söylüyorum. Şimdi çatışma gibi bir şey oluyor.
Evet.
Daha sonra dışlanan işte diğer kişilerden biri vuruluyor abi.
Evet. Ne? E?
Vuruluyor. Tamam mı?
Hı?
Ya da başına bir şey geliyor işte o çatışma sırasında.
Hı?
Ondan sonra vay işte benim kardeşim vuruldu. Vay işte orada bir dostluk oluşmuş, anladın mı?
Sen arka sokaklarla karıştın.
Hayır hayır bak orada bir dostluk oluşmuş.
<laughs>
Hani böyle dışlanmadan dolayı her dışlanan bir e, birbirine sarılmış, anladın mı?
Öyle bir şey yok. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim.
Öf ya. Olsun, konsept hiçbir fikrim yok.
İş.
<laughs>
Evet, formatın hakkını veren yapım. Çete savaşları. Biri kısa, biri ince, biri inanılmaz kilolu, biri deli, biri manyak, biri siyahi, biri incecik konuşuyor diye konuşuyor biri mesela.
No. Ay.
Biri çapkın.
Tamam.
Neyse. He, onlar hallediyor bütün çete işini. Komutan Harris mesela. Bir şey yapamıyor. E, aksine esir alınıyor. Ne yapıyorsun lan?
Ya of. Arkadaşlar ben yiyorum.
Girme. Onu da kurtarıyorlar mesela. O güzel yapmışlar. Olay bu.
Ya senaristi kim bunun biliyor musun?
Bence çok yaratıcı. Bakmadım. Beni şimdi şey yapma. Küçük <laughs> düş.
Hadi bakalım. <laughs>
Konuştuğu filmin yönetmenini bilmiyor. Oyuncusunun ismini yarım yamalak bilmiyor.
Yönetmenini bilmiyor.
Senaristini bilmiyor. Senaryo. Bak fikir bence çok yaratıcı. Zamanına göre bu bu ana şeyin mihenk taşı Polis Akademisi'dir. Tabii bunun üzerine otuz otuz beş tane film.
Şimdi sen diyorsun ki şimdi ama tartışma böyle olur.
Ya ama bir bitireyim hayatım. Ama, ama bit-, evet böyle olur tartışma aynen. Konuşma böyle olmaz ama. Şimdi otuz, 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 otuz beş tane bu fikirle yapılmış proje var.
Ben bu kanalı terk
Belki daha fazla. Sadece Türkiye'de ben on beş tane sayarım. Hiçbiri tutmadı. Çünkü yani zamanında yapılmış, zamanın ötesinde derinlikle yapılmış bir iş olduğu için tuttuğunu düşünüyorum ben.
Sen ne zaman izin verirsen o zaman konuşacağım.
Konuş hayatım.
Şimdi Alpişko.
Bağır ama insanlar duysun.
Ee, filmi izledin ya.
Evet.
Anlattın ya. <laughs> Ne oldu?
Evet.